Bir araya. Söyle ne söyleyeceksen.
Tamam, Hacer abla da otursun, söyleyeceğim.
Ya çatlayacağım heyecandan. Buyurun. Bu sana.
Teşekkürler.
Bu sana. Heh, hazır.
Ee, bir planınız, programınız var mı iki gün sonrasına?
Hayrola?
Tatile mi gideceğiz yoksa?
Hayır tatlım, düğüne geleceksiniz. Benim ve Aras'ın düğününe.
Ne? Düğüne mi? Hem de iki gün sonra. Nasıl oluyor bu?
Sen şimdi seninkilere haber veriyorsun, bütün butiği getiriyorlar, tamam mı? İki peri kostümüne ihtiyacımız var. Biri senin için, diğeri de masal perimiz için tabii ki.
E ben ne olacağım?
Sana da bir cadı kostümü ayarlarız artık.
Bir dakika, bir dakika. Kafam karıştı iyice. Sen şunu bir adam akıllı anlatır mısın? Nasıl oldu bu?
Ayşem sağ olsun benimle konuşmaya geldi. Olanları açıkladı. Aras'ın aslında beni sevdiğini ve unutamadığını söyledi. Ahmet Aras'ı tehdit etmiş. Ayşem'le evlenmezsen Duru'ya zarar veririm falan demiş. Neyse işte biz de Aras'la konuştuk. Sonuç olarak sözünü tutmuş oluyorsun. Aras'la evleniyoruz.
Ama bir de gelinlik sözümüz var, unutma.
O iş bende, merak etme. E, bir defalık da kraliçe peri ben olacağım. Kusura bakmazsın artık.
<laughs> Bir şey unutmuş olabilir misiniz acaba? Hani Şahin'e ne diyeceğiz? Onların da bilmesi gerekmiyor mu?
Hmm, Valla Şahin'e haber vermekten öte önce onu ikna etmemiz lazım. Ee, ama tamam, ee, o işi bana bırakın. Ben hallederim onu. Bence sen şimdi Aras'ı bir ara. Bu akşam bize yemeğe gelsin. Hep beraber ailece bir yemek yiyelim.
Ciddi misin?
Hiç olmadığım kadar.
Evet. Seni çok seviyorum.
Ben de seveceğim. Hepinizi.
Ay ben yemek yapayım.
Tatam.
Aa, bunlar ne?
Sürpriz.
Tamam anladım da ne sürprizi yani, ne bunlar?
Göreceksin, sabret.
İyi. Beyaz mı kırmızı mı?
Kırmızı.
Tamam acele et, yemeği hazırlıyorum.
Tamam.
Önemli bir şey mi? Müsait değilim şu anda.
Önemli, önemli, hem de çok önemli. İki gün sonra düğünümüz var.
Nasıl yani?
Vazgeçmemişler mi?
Ayşem'le Aras değil, Duru'yla Aras evleniyorlar. Her ne yaptıysan işe yaramış.
Anlamadım. Aras'la Duru evleniyor mu? Şaka mı bu?
Hayır, çok ciddi. Ayşem Duru'yla konuşmuş. Aralarından çekileceğini, Aras'ın onu hala unutamadığını falan söylemiş.
İnanamıyorum ya. Çok sevindim ben bu habere. Aferin benim kızıma.
Senin parmağın var bu işte belli.
Yani benim de çorbada biraz tuzum olabilir tabii.
Sağ ol Ferda. İyi ki varsın.
İlk defa söyledim bunu.
Neyi?
Şu anda bana iyi ki varsın dedim ilk defa. Şş, bana bak. Bak ben senin istediğini yaptım, sen de benim istediğimi yap. Ya ne yazdın şu listeye? Senin hayatta en çok yapmak istediğin şey ne? Ya Allah aşkına söyle, çıldıracağım meraktan ya. Yatıyorum bunu merak ediyorum, kalkıyorum bunu merak ediyorum.
Sabredeceksin, çok az kaldı. Yakında göreceğiz.
Ya niye söylemiyorsun? Ya neden merakta bırakıyorsun? Allah aşkına söyle şunu.
Her şeyin bir zamanı var. Hadi şimdi kapatıyorum, sonra görüşürüz.
E, tamam. İyi geceler.
İyi geceler. İpek'le konuştunuz mu? Haberi var mı evleneceğinizden?
Ee, konuşmadık. Siz söylersiniz diye düşündük. Daha doğru olur.
Düğün işini halledelim, sonra söyleriz.
Nasıl yani? Gelmeyecekler mi?
Hayır.
İyi de neden Peri?
Ben de söyledim ama bir türlü dinletemedim.
Biliyorsun Duru, bu düğün benim için çok önemli. Kusursuz olsun istiyorum. Gerginlik olmadan, kimseyi yatıştırmaya çalışmadığımız, laf anlatmaya çalışmadığımız bir düğün olsun. Şahin'i biliyorsun. Şimdi esip gürleyecek, parlayacak. Sorun çıkaracak yani. Ona sonra anlatırız nasılsa. Ben o gün mutlu olmak istiyorum. Hepinizin mutlu olmasını istiyorum.
Acaba düğün nasıl olacak, ne giysem? Abla senin gelinliğin nasıl olacak?
Bilmem nasıl olsun. Birlikte seçeriz.
Böyle püslü müslü, parlak, sivri ve desenli ve baloncuklu olsun.
<laughs> Baloncuklu mu olsun?
Ve çok beyaz olsun.
Hadi bakalım. Çocuklar size afiyet olsun. Tebrik ederim tekrar. Ben çıkıyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
İyi geceler canım.